kayıtta. Şey, şey ki şey, Bilmiyorum ben görmedim yani. ee, bak, o da ya. Ne Bak ben dinlesene. Baksana. Hemen. Şunu al tamam da, şu yerinden Sabah geldim. Yok hayır da. çekiyor mu? Evet. Hmm. Da bir şey, Baba ha koyalım. tane da kalana... bir şey <Rodriguez kol'> <multiplication> <güler> <güler> <cellars> 我拿刀给你了。<laughs> <laughs> <laughs>